Herkese merhaba. Bu videoda Undertale fan oyunu yapımına devam ediyoruz. Bu sefer size karakterin sprite animasyonlarını ve karakterin hareketlerini göstereceğim. Öncelikle yine masa üstüne çıkarmamız gereken birkaç tane şey var. Bunların bu RAR dosyalarının linklerini yine aşağı açıklama kısmında vereceğim. Bu dosyadan Sprites'e gidiyoruz ve buradan Images'e gidiyoruz. Buradan öncelikle şu dosyaları masa üstüne atıyoruz. Sonra bu 4 dosyayı da atıyoruz. Çarpıldı ya. Neyse, sonra son olarak bu 4 dosyayı da buraya atıyoruz. Tamam. Şimdi bu RAR dosyasında bir tane bir şey atacağız. Buraya geliyoruz. Buradan evet. Bunu masa üstüne atıyoruz. Tamam. Şimdi bunları Game Maker'a atacağız. Yine sağ tıklayıp sprite oluşturuyoruz. Yine sprite adını koyarken Türkçe karakteri yine kullanmayacağız. Kullanamayacağız. Oyuncu 1. Buraya oyuncu 1H yazdım çünkü bu hareketli sprite olacak. Bir de hareketsiz normal duran bir sprite yapacağız. Bir dakika, pardon. Önce sprite ekleyeceğiz. Masa üstüne gelip buradan bunu seçiyoruz. Sonra bunu editleyeceğiz. Bunu tıklıyoruz. Burada animasyonunu göreceğiz. Bunu kopyalıyorsunuz ve iki kere daha iki kere yapıştırıyorsunuz. Yine dosya ekleyeceğiz buraya. Yine masa üstüne çıkarttıklarımızdan. Bunu seçiyoruz. Bunu da kopyalayıp böyle 4 tane olacak şekilde yapıştırıyoruz. Sonra tekrar dosya ekleyeceğiz. Sonra tekrar aynısını ekliyoruz bunu. Bunu da kopyalayıp iki kez daha yapıştırıyoruz. 3 tane olacak şekilde. Yine dosya ekleyeceğiz masa üstünden. Şimdi de bunu ekliyoruz. Bunu da kopyalayıp 4 tane olacak şekilde böyle yapıştırıyoruz. İşte bu şekilde de animasyonumuzu yapmış oluyoruz. Şimdi bunu bir de kodlarla destekleyeceğiz hareket edebilmesi için. Aynı şeyi diğer 3 tane sprite'a daha da yapacağız. Buna center deyip çıkıyoruz. Buna sağ tıklayıp kopyalayacağız bunu.
Oyuncu 1. Buraya H koymayacağım çünkü bu hareketli sabit duran sprite olacak. Sadece bu kalacak şekilde hepsini buradan kesiyoruz. Sadece bu kalacak. Bunu alta koyalım. Yine yeni sprite oluşturacağız. Bunu da 2H yapıyoruz. Bu sola dönük hali olacak. Pardon. Yine yükleyeceğiz masa üstünden. Evet, önce bunu yükleyeceğiz. Bunu editleyeceğiz yine. Bunu kopyalıyorsunuz. Yine 3 tane olacak şekilde koyuyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz yani. Ve sonra evet, bunu seçiyorsunuz. Bunu da kopyalayıp 4 tane olacak şekilde yapıştırıyorsunuz. Evet, bu da hazır. Buna da center deyip OK'ye basıyorsunuz. Ve bunu yine kopyalayacaksınız. Oyuncu 2. Bu da sabit duran sprite olacak. Yine sadece bu kalacak şekilde diğerlerini kesiyoruz. Tamam. Bunu yine aşağı alıyoruz. Şimdi yine sprite oluşturacağız aynı. Ş. Bu da sağa dönük hali olacak. Evet, bunu ekliyoruz önce. Bunu editleyeceğiz. Bunu da kopyalayıp iki kere yapıştırıyorsunuz 3 tane olacak şekilde. Sonra evet, bunu seçiyorsunuz ve bunu da kopyalayıp 4 tane olacak şekilde yapıştırıyorsunuz. Tamam, bu sprite de hazır. Center'a basıp OK diyorsunuz. Bunu da kopyalayacaksınız. Oyuncu en başta S koydum. 3. Bu da sabit duran sprite. Yine aynı. Yine bu sadece o kalacak şekilde hepsini kesiyoruz. Sadece bu kalacak. Allah. Son bir tane sprite kaldı. O da yukarı bakan. Önce hareketlisini yapalım. Evet, bunu seçiyoruz. Bunu yine editleyeceğiz. Bunu yine kopyalıyoruz. 3 tane olacak şekilde yapıştırıyoruz. Sonra bunu seçiyoruz. Bunu da kopyalayıp 4 tane olacak şekilde yapıştırıyoruz. Yine en baştaki bu sprite'i seçiyorsunuz. Sonra bunu da yine kopyalayıp 3 tane olacak şekilde yapıştırıyorsunuz.
Sonra bunu seçiyorsunuz. Bunu da 4 tane olacak şekilde kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Tamam, artık sprite'lar bitti. Bunu da center deyip kapatıyorsunuz. Ha, pardon, bitmemiş. Son bir tane kaldı. Bunu da kopyalıyorsunuz. Bu da sabit duran sprite olacak. Yine sadece bu kalacak şekilde diğerlerinin hepsini kesiyorsunuz. Tamam. Evet, karakter sprite'larımız bitti. Şimdi bu karakteri obje olarak ekleyeceğiz. Create, sağ tıklayıp obje oluşturacaksınız. Hep yanlış yazıyorum. Tamam. Şimdi buraya bu birinci sprite ekleyeceksiniz bunu. Sonra buradan sol tarafı seçiyorsunuz. Yani isterseniz bunu farklı bir, yani W veya S D yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben sol yapacağım bunu. Sola basınca sola gitmesini istiyorum. O yüzden pardon, öncelikle koordinat sistemine göre belirleyeceğiz bunu. Yani eksi 3'e gidecek. Eksi 3 yapıyorsunuz x'i. Bu ikisini tıklıyorsunuz. Tamam. Şimdi şuraya geliyorsunuz. Şurada. Bunu seçip buraya atıyorsunuz. Bunu da eksi 3 yapıyorsunuz. Ve bunu da tıklıyorsunuz. Tamam. Şimdi de artık kod yazmamız gerekiyor. Öncelikle sprite endeksini o hareketlerine eşitleyeceğiz. Yanlış yaptım. Bu sol olduğu için bu sol taraftaki sprite'e eşitleyeceğiz önce. Parantezi kapatıyoruz. Evet. Şimdi burada önemli bir şey var. Şuraya koyduğum karakter dikenli parantez. Yani normal parantez koyarsanız kodu hiçbir işe yaramaz. Bunu dikenli parantez olarak koyun. Sprite index. Hareketsiz olanı hareketli olana eşitleyeceksiniz. Noktalı virgül ve dikenli parantezle yine kodu bu şekilde kapatıyorsunuz. Şimdi bunu kopyalayacağız.
Ve 5 kere daha yapıştıracağız buraya. Burayı sağ tarafa eşitleyeceksiniz burayı. Yani şuna. Ha, bunun ismini yanlış yapmışım. Bir saniye. Bunun ismini oyuncu yapacağım. Hı, tamam. Oldu. Şunun ismini yanlış yazdım diye yani bütün her şey mahvolabilirdi. Bunu da hareketli olana eşitleyeceğiz. Hareketli olana. Niye, ne oldu şimdi? Ha, bu da yanlış yazmış. Hı, oyuncu. Tamam, oldu. Bunu da yukarı bakan sprite eşitliyorsunuz. Bunu da aşağı bakan sprite eşitliyorsunuz. Tamam, artık sol taraf için kodlarımız hazır. Bu kodu en üste alacağız. Bunları aşağı çekiyoruz. Tamam. Şimdi bunu kopyalayıp yani duplicate yapıp farklı bir fonksiyona aktaracağız. Up. Bu da tam tersi olacak burada. Y eksi 3 olacak. Tamam. Kodda birkaç tane değişiklik yapacağım. Öncelikle sadece 4 tane kod yazacağız yani şunlardan. Bunların hepsini altta. Ne oldu ya? Oyuncu ne ya? Hep yanlış yazmışım bunları. Ya isimlerini yanlış yazdım diye olmuş bunlar herhalde. Evet. Tamam. Bunların hepsini yukarı baktığı için 4'e eşitliyoruz. Ya bu arada siz ismini farklı koyduysanız buraya bunun aynısını yazacaksınız. Yani siz ismi farklı koymuş olabilirsiniz. Benden farklı koyabilirsiniz yani. O da 4. Bunu sağ zaten aynı eşitliyoruz. Bu 1 olacak burası yukarı olduğu için. Burayı da sol tarafa eşitliyoruz. Tamam, bu da hazır. Bunu yine duplicate yap, evet, duplicate'e tıklayıp bu sefer sağ tarafa yapacağız. Bunu 3 yapıyoruz. X'e burada. Burada da X'e 3 yapıyoruz. Burada hareketler koordinat sistemine göre yapacağız. Yani sağ çapraza gitmek istiyorsa onun koordinatlarını bu şekilde yazıyorsunuz. Ne kadar kare hareket edeceğini. Bunu yaptık mı? Evet, yaptık. Burada yine hepsini sağ tarafa eşitleyeceğiz. Altı.
Tamam, bunlar direkt aynı kalıyor. Bir dakika. Tamam, devam edelim. Şimdi bunu duplicate yapıp down buna eşitleyeceğiz. Bunu da burayı Y'yi 3 yapıyorsunuz bunda. İkisinde de. Ve yine bu sefer aşağı bakan sprite olduğu için bunları 1 yapıyorsunuz. Önce 1, evet. En üsttekini yine 1 yapıyor. 1. Bu zaten 3 olarak kalıyor. Bunu yukarıya eşitleyeceksiniz. Yukarı bakan sprite'a. Bunu da sol tarafa bakan sprite'a eşitleyeceksiniz. Zaten aynıydı. Tamam, artık bu kodlar hazır. Hepsi. Koordinatlarını da yerleştirdik. Şimdi elimi çektiğimde hareket etmesini istemiyorum. O yüzden buna tıklıyoruz ve left. Bunların hepsini tek tek tekrar yazacağız. Bu sefer tam tersine eşitleyeceğiz sprite'ları. Sprite endeksini hareketli hareketsize eşitleyeceğiz. Oyuncu bu left, evet bu left'ti. Bu şekilde hareketli hareketsize eşitleyeceğiz. Bunu yine kopyalıyoruz. Hepsinde aynısını yapacağız. Bu 2, evet doğru bu. Tamam, bunu duplicate'e tıklayıp up. Bunları 4 yapıyoruz up olduğu için, tamam. Bunu da duplicate'e tıklıyoruz. Right. Tamam. Bunu da yine duplicate'e tıklayıp down. Bu da aşağı baktığı için 1 yine. Tamam, son bir şey kaldı. O da başlayınca hareketli sprite yerine sabit olarak durmasını istiyorum. O yüzden bütün sprite'ları birbirine eşitleyeceğiz. Hareketli olanları ama sadece.
Hep yanlış yazıyorum. Yani şöyle yapacağız. Sağ olanı sola, sol olanı sağa, yukarı olanı aşağı, aşağı olanı yukarı eşitleyeceğiz. Bunu yine kopyalayıp 4 kez yapıştırıyoruz. Bir satır aralıklarla. Bunu da şimdi tam tersini yapıyoruz. Burada da 4'ü 1'e, 1'i de 4'e eşitliyoruz. Ama sadece hareketli olan sprite'leri. Tamam, hepsi doğru. Evet, artık hareket edebilen bir friskimiz var. Bir de bunu eksili bir şey yapacaksınız. Eksi artık kaç yaparsınız? İsterseniz eksi 30, isterseniz 20, fark etmez. Yani bu odadayken odanın derinliği ile oyuncunun derinliği farklı olmalı. Yoksa oyuncu gözükmez hareket ederken. Yani birbirlerinin üstüne geçerler. O yüzden bunu eksili bir şey yapacaksınız. İkisi farklı sayı olmalı. Bu artı olamaz, yoksa arkada gözükür. Eksi olsun ki odanın içinde, odanın üstünde gözükebilsin. Tamam, artık bitti herhalde. Tamam, hepsi tamam. Şimdi yine sprite ekleyeceğiz. Sprite olay olsun. Yine masa üstüne attığımız o bunu alıyoruz. Bunu editleyeceğiz şimdi. Çünkü şurada bir boşluk var. Bunu kapatalım. Nerede? Neredeydi? Heh, evet, bunu. Heh, tamam. Bunu da center'a tıklayıp kapatıyoruz. Yine şimdi obje oluşturacağız. Object oda. Oda sprite'ını seçiyoruz. Tamam. Bu da hazır. Bir dakika. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi yine oda oluşturacağız. Odanın boyutları bu sefer farklı olacak. Bu çok büyük oluyor.
Yok. 400'e 2000 veya bir dakika 1500 olsun, 1400. Bu boyutlar iyi. Şimdi bu odayı ekleyeceğiz buraya. Oda şu, bir dakika. Heh. Onun genişliğini biraz düşürelim. Yüksekliği de azaltalım. 690, 750, tamam. Bunları yine bir yapacağız. Daha kolay halledelim diye. Tamam, odayı yerleştirdik. Arka plan rengini simsiyah yapacağız. Tamam. Şimdi burada oyuncuyu ekleyeceğiz. Burada hareket edebilmesi için buraya. Ya da farklı bir yere koyabilirsiniz. Şimdi burada yine odanın belli bir boyutta gözükmesi için yine burayı ayarlıyorsunuz. İstediğiniz bir boyutta. Ben 640'a 480 yapacağım yine. Yok ama böyle çok büyük oluyor. O zaman 320'ye 180. Allah. Tamam, böyle iyi. Bu da 640'a ekranda gördüğümüz 640'a 480 olsun. Şimdi burada bu kamera bir tane objeyi takip etmesi lazım. O yüzden oyuncuyu seçeceğiz. Oyuncuyu takip edecek. Bunu yine en yüksek yapabildiğiniz en büyük sayı yapacaksınız. Bakalım. Galiba hazır. Tamam. Bir test edelim. Aa, bir dakika. Şu oda 3'ü oda 2'nin önüne koyalım. Şimdi bir test edelim.
Evet, artık istediğim gibi oldu. Ama grafikler şu an çok kötü. Çünkü bir tane hata yaptım. Buradan oyun ayarlarına geliyorsunuz. Global Game Settings'ten Windows'a gelip grafik ayarlarından bu tiki kaldıracaksınız. Piksellerin birbirine girmemesi için böylece daha iyi grafik elde edebilirsiniz. Grafikler daha iyi olur. Yine şimdi test edelim. Evet, daha iyi oldu. Evet, artık hareket edebilen bir riskimiz var. Ama bu kamera açısını biraz daha iyi ayarlayabilirim. Yani siz daha iyi ayarlayabilirsiniz. Ben öyle göstermek için farklı ayarladım. Kamerayı falan farklı ayarlayabilirsiniz. Yani bu çerçevenin boyutlarını daha az veya daha yüksek ayarlayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, göstereceklerim bu kadar da. Bir dahakinde şu eşyalara çarpması, nasıl çarpacağını göstereceğim. Bu video biraz geç geldi. Bunun için özür dilerim. Yine de umarım size faydalı olmuştur. Şimdilik hoşça kalın.